Merhaba, ben Merlin. Bugün çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü size yeni mutfağımdan sesleniyorum. Artık Merlin Mutfakta çekimleri burada olacak. Bugün sürpriz bir tarifle başlıyoruz ama sürprizi sonunda söyleyeceğim. Şimdi önce yumurtaların beyazlarını sarılarından ayırıyorum. Bu aşama çok önemli. Kesinlikle ve kesinlikle yumurtanın aa, sarısı kaçmamalı, kabuğu da kaçmamalı. Kabuğu alacağız daha sonra. Önemli olan şimdi sarıyı hiç patlatmadan. Evet. Niye gülüyorsunuz? Neden gülüyorsunuz? İlk günün heyecanıyla ellerim titreyebilir.
Yumurtayı kıramadı.
Şimdi yumurtanın beyazları hazır. Hemen atıyoruz mikserimize. Kuru olması önemli kabımızın.
Neden?
Burası da çok iyi oldu. Böyle gizlice buraya koyabiliyorum kapları. Ve yüksek e, hızla çırpıyorum.
<laughs> Dile geldi cihaz. <laughs> Allah'ınız varsa yapmazsınız.
Yumurta köpürmeye başladı. Size anlatayım diye durdururum, sesimi duyun diye. Köpürmeye başlayınca şekeri, şekeri yavaş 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 ekleyeceğim. Şimdi iyice çırpıyorum. O sırada vanilya özütü de ekliyorum. Bir tatlı kaşığı. Bir de sirke ekleyeceğim. Bir çay kaşığı. Çok az sirke.
Sirke mi?
Çırpmaya devam. Bakalım olmuş mu? Kontrol edelim. Kontrol yöntemini şöyle yapıyoruz. Evet, birazcık daha. Yani bu buradaki kıvrım hiç kımıldamadan böyle dik kalmalı. Şöyle açılı kalmalı. Çok az daha çırpacağım, tamam olacak. Şimdi iyice çırptık. Yine bakıyoruz, test ediyoruz, kontrol ediyoruz miksör ucumuzu. Tadam! Şimdi buraya, oh çok da güzel oldu. Baksanıza şuna.
Sönecek sönecek.
Söndürmeden, söndürmeden şöyle iki tane yuvarlak, acaba nasıl yapsam da birbirine değmese.
Gözümü attı.
Neden beze demiyorsun, mereng diyorsun? Daha havalı mı?
Biz pastacılar mereng deriz dermiş. Şöyle bir tane
Benim anneannem beze der.
bildiğimiz beze. Biz göçmenler Bulgarcası selufka.
Benim doğum günümde onu yapar.
Yani öpücük. Şöyle üç tane çıktı. Çok güzel olacak. Üç parça. Iıı.
Şimdi ver istersen.
Dur içinde vereceğim. Üç tane eşit yuvarlak. Aşağı yukarı şöyle. Ortalarına böyle yuva açıyorum ki sürpriz, içerisine sürpriz şeyler koyacağız.
Sonra ne koyacaksın?
Bunlar arkadaşlar yüz derece, yüz derece fırında doksan dakika yavaş yavaş pişecek. Çok yavaş, çok düşük ısıda fırına gidiyor. Allah.
Şu an her yer
Bakınız doksan dakika. Mereng pişiyor. Hemen kremayı da hazırlayalım ve dolaba atalım. Burada iki yüz gram kremam var. Soğuk krema. Şeker atıyorum. Yine. Yine biraz da yine bir çay kaşığı, tatlı kaşığı kadar pardon. Vanilya özütü. Ve çırpıyorum. Şimdi bir de çilekleri keseceğim. Çileklerim biraz böyle büyük. Böyle kabaca kesiyorum. Çok önemli değil. Bir kısmını dilim dilim yapacağım. Bir kısmını büyük bırakacağım. Araya koyacaklarımız dilim dilim. Çünkü kat kat yapacağız. Mereng ya da beze Türkçe adıyla. Krema, çilek, mereng, krema, çilek yapacağız. O yüzden mesela bir kısmını dilim dilim keseceğim. Bir kısmını en üstte süslemek için büyük büyük bırakacağım.
Benim doğum günüm için yapıyorsun değil mi?
Evet, merengler pişti doksan dakika boyunca düşük ısıda. Sonra fırını hiç açmadık. Fırın soğudu. Fırın soğuduktan sonra çıkardık. İşte hazırlar. Şimdi onları kağıtlarından, ay çok yumuşaklar, aman dikkat edin, çok hassas. Ayırıyorum.
Uf, yumuşak da çok güzeldir. Oo!
Şöyle tabağa koyayım. Şöyle bunu, ekip delirdi. O sesler nedir diyorsanız. Bir tanesini tabağa koydum. Hemen üzerine kremamdan kremayı karıştırıyorum ve şöyle bir kaşıkla çat diye koyuyorum. Bir kaşık daha koyuyorum. Ve arasına şöylece, oh, gerçekten çok güzel olacak galiba bu. Yayıyorum. Bu bir pasta olacak arkadaşlar. Üzerine çilek, ince doğradıklarımızdan dilim dilim. Şöyle kabaca koyun, hiç önemli değil. Evet, şimdi ikinci kat. Oh, çok da güzel gözüküyor. İkinci katı koyuyoruz. Krema.
Bunu sadece çok sevdiklerimize yapıyoruz. Öyle herkese yapmıyoruz.
Neden?
Çünkü çok güzel bir pasta. Evet, son kat. Ay, çok azı kaldı.
Ey o kadar önemli.
Olsun. O böyle çilek saklayacak içine.
Şeye benziyor. Karton Piyer alçı şeyine benziyor.
Evet, ben bununla ilgili bir hikaye anlatacağım birazdan. Son kata da yine krema koyuyoruz.
Daha az galiba.
Ya niye benim her tarifime karışılıyor bu ekipte? Neden?
<laughs> Harbiden kadın haklı ha.
Ne kadar krema koyacağıma neden karışıyor?
Hayır, daha az mı anla? Ben sordum sana sor. Ben bir, ne bileyim ona ne kadar konur.
Canınız istediği kadar krema koyun arkadaşlar. Çok istiyorsanız çok koyun, doldurun. Az istiyorsanız az koyun. Tadam! Bakın işte size pratik hızlı pasta. İşte bu kadar basit, kolay ama bir o kadar da lezzetli bir pasta yaptım size. Size yaptım. Size, başkasına değil. İşte bu güzeller güzeli pasta hazır ve bu pastanın şanslı tarihlisini çağırıyorum. Çünkü Jackie'nin doğum günüydü bu hafta, geçen hafta, bu hafta mıydı geçen hafta? İşte geçenlerde.
İşte bir gün.
Gelişe bak, gelişe.
Ya doğru.
Kromit gibi geldi. Jackie'ciğim, sana doğum günü pastası yaptım. Doğum günün kutlu olsun, öpeyim.
Hmm, hmm. Biliyor musun benim anneannem bana doğum günde bezeli pasta yapar, hem de çilekli. Birebir aynısını yaptın yani.
Acaba o kadar... Bak gene ana, bu sefer anneannesiyle karşılaştıracak.
O daha büyük yapar. O daha büyük yapar. Üstüne böyle ananas, kivi, elma ama aynı, aşağı yukarı aynı.
Bakalım benimki de güzel oldu mu? Tamamen tesadüf. Buyurun bakalım. Sana, seni çocukluğuna geri, seni çocukluğuna geri.
Şimdi inanmayacaklar tabii ama sanki sen ben söyledim de yaptığın gibi olacak ama gerçekten tesadüf. Şu an bugün fark ettik.
Canım inanan inanır.
İnanan inanır.
Seni çocukluğuna geri çevirmek
Benim tarafımdan kestik ya.
He?
için.
Benim tarafımdan.
Ben böyle mesela şunu şöyle alsam ama yapamam. Benim kuzenimle biz bunu böyle...
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok sıkıştım. Mutfağımız artık o kadar büyük değil. Git azıcık ya.
Tamam. Hazır mıyız?
Hı. Mutfağımız artık o kadar büyük değil dedim ben.
Bu iyi mi açı Çağan?
O kadar küçük değil.
İyi. Çatırt. Oo.
Oo. Bu böyle kaşık, normalde kaşıkla yeriz biz.
<clears throat>
Yani bunun incesi ve şeyini yaparız böyle.
Ben bunu yerim. Her türlü yerim. Çok güzel.
Kestik.
Gerçekten.
Tuba kes.
Nasıl olmuş?
Hmm.
Bana da versene.
Bir dakika. Benim pastam değil mi?
Aman be. İşte bu kadar paylaşımcı bir insan.
Ben tek çocuğum, ne yapayım?
Doğum gününü arkadaşlarına kutlayacaksın.
Ya.
Ay iyice beni... Ben gideyim istersen Jackie, sen kendi kendine kapanış yap ya. Ha, yap.
Kapat hadi ya.
Tamam, vazgeçtim, sen gel. <laughs> Ben kapanış yapacağım, sen ye. Sen yemeğe devam et, ben kapanış yapıyorum. Güzel olmuş değil mi? Gördüğünüz üzere pasta gayet güzel olmuş arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Doğum günlerinde, sürpriz doğum günlerinde kolayca yapabilirsiniz. Bir şey değil yakıcım. O zaman hoşça kalın, afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde bekliyorum. Paylaşın, like edin. Sustum, bitti.
Ya hepsini yedi ya.
Tamam.
Hadi hadi.
Tamam, kapat. Koşun, koşun, koşun. Kapatın, koşun.